isterim. Aşk nedir? Yüz binlerce dille söylesem de yine de anlatamam aşkın güzelliğini, yüceliğini. Bütün güzelliklerin, alımların üstündedir aşk. Övgülere sığmaz ki. Her konuda koşarcasına yazı döktüren kalem, aşk bahsine gelince çatlayıp çaresiz kalır. Aşkın tazeliği gül bahçesindeki goncaların tazeliği gibidir. Tek bir nefes çektin mi? Bütün vücudunu sar. Bırakmıyorum ki gönülden düşünce olasın. İstemiyorum ki gözlerde değersiz kalasın. Seni canımda saklıyorum. Gözümde gönlümde değil. Ta ki son nefesime kadar bana yar olasın. Elimde olsa cenneti ateşe verir. Cehennemi de bir kova suyla söndürürüm ki. Geriye aşk baki kalsın. Ey seher yeli Bir semtten haberin var mı? Bir ay yüzünün yanağından ne haber getirdin? Çalıp çağırdığın hayhu ettiğin günler var mı? Ey rüzgar daha yavaş ez. Çünkü güzel kokuyorsun. Bu gönül işidir, kafa işi değil. Sana dilsiz, dudaksız sözler söyleyeceğim. Bütün kulaklardan, gizli sırlardan bahsedeceğim. Bu sözleri sana herkesin içinde söyleyeceğim. Ama senden başka kimse duymayacak. Kimse anlamayacak. Şimdi sorarım sana. Hangi aşk daha büyük? anlatılarak dile düşen mi? Anlatılmayıp yürek deşen mi? Bana güneşin adı verildi. Şems. İşte böyle başladı benim hikayem. Aşktan mutluluk, güvenlik beklerler. Halbuki aşk son zerresine kadar kendini vermekte ruhundaki son zerreye kadar sevdiğin olmak istemektir. Onun için eriyecek kadar sevmek kendinden kopmak demektir. İşte ben aşk derken böyle bir aşktan bahsediyorum. Var mı onun aşkıyla ölmeye cesareti olan? Kalp bir insana sev diyen Yoksa yalnızlık mı köy Sahi nedir sen? Bir muma ateş olmak mı? Yoksa yanan ateşe dokunmak mı? Ya tam açacaksın yüreğini ya da hiç yeltenmeyeceksin. Grisi yoktur aşk. Ya siyahı ya beyazı seçeceksin. Hüzün ki en çok yakışandır aşıklara. Yandık, yanıldık. Ama hüzünden yana asla yakınmadık. Ne de olsa biz masum bir peygamberin ümmeti değil miyiz? Hüzün taze tutar aşk yarasını. Yaramdan da hoşum, Yarimden de Hey ha! Mum gibi erimiyorsa insan yanıyorum dememeli. Yanmaktan korkuyorsa kişi Aşk kapısından girmemeli. Ya kor yürekli olmalı insan ya da kor barındıracak yürekli. Ey sevgili! Bir geceliğine değiş tokuş etseydik yüreğimizi. Taşıyabilir miydin acaba bendeki seni? Güvendiğiniz dağlara karlar yağdığında En güzel çare Dağ ile karı baş başa bırakmaktır Gün gelip kar eridiğinde Dağ yolunuzu gözleyince en güzel cevap Başka bir dağdan selam yollamaktır Kır kalemin ucunu. Bundan sonraki yolculuğumuz aşk yoludur. Aşkı kalemler yazmaz ki kitaplarda bulasın. Yalnız kalırsan yalnız olmadığını bil. Dertliysen dermanın olduğunu bil. Hiçbir şeyin sahibiyim deme. Emanetçi olduğunu bil. Ey talip sen yüreğime, yalnızlığı adayacaksan bana. Gel bakalım ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım, ateş mi seni yakar, sen mi ateşi? Elalem şarap içer, sarhoş olur. Biz aşk ehliyiz. İçmeden sarhoş olmuşuz. Allah senin kapından aşk sarayına birini alacaksa, o insana sen nasıl ben seni sevmiyorum dersin. İnsanlar maşuk aramıyor. Bencil duygularına köle arıyor. Köle buluyor ama aşkı bulamıyor. Ey aşk! Sen öyle bir kişisin ki Dünya topları senin vuslatının acılarıdır Şeytanda insani özelliklerin birisi hariç Hepsi vardı Şeytanda tek eksik olan nime Aşk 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 Şeytanın insanı çekememesi Aşksızlığındandır. sızlandır. Aşksızlığından. Aşk Aşksızlığından. nedir? Yüz binlerce dille söylesem de yine de anlatamam aşkın güzelliğini, yüceliğini. Bütün güzelliklerin, alımların üstündedir aşk.